Senin dertleriyle endişelendiğin dünya misafirhanesinin sahibini tanıtıyor. Bak tevhid dersi. Her şeyin tek bir sahibini olduğunu ilmek ilmek kalbimize işletmeye çalışıyor. Çünkü hepsinin sahibinin Allah olduğunu anlarsak irademizi kullandıktan sonra küstahlık edip Allah'ın işine karışmayacağız. Bakın Allah'ın işine karışma kısmı küstahlıktır. Yani Allah'ın işine karışma kısmı hangi kısım? Netice kısmı. Ya vallahi burada çok küstahlık ediyoruz ya. Çok ediyoruz. Bir dükkan açtım. Acaba büyür müyüm, büyümez miyim? Ya bu dünyanın amacı zengin olmak ya da fakir olmak değil. Bu dünyanın amacı zengin olmaksa bütün fakirleri öldürelim gitsin. Hayır, amacı bu değil demek ki. Bu imtihan gereği. Bu dünyanın amacı bulunduğun ahvalde Allah'ı tanımak ve bulmak ve bilmek. Derdine düşülecek kısım orası değil. Hepsinin bir sahibi var. Bazen birisi bir dükkan açar. Allah da hikmeti iktiza eder. Kapıdan yağdırır yağdırır adam koca holding olur. Bazen bir tanesi 500 tane dükkan açar. Allah hepsini batırır. Amacı zengin olmak, fakir olmak değil. Bu dünyanın temel amacı ve gayesi değil. Bunca yaşıma kadar beni doyurmuş, muhtaç etmemiş. Bu yaptığı bundan sonra yapacağının garantisi ve göstergesi değil mi? Demez mi kulum ben kaç yaşına kadar seni doyurdum? Senin hala nedir bana bu güvensizliğin, bir de bütün mülk benim. İstersem o kapıdan birilerini sokarım ve seni ticareten büyütürüm. İstersem de birilerini alırım, seni bir şeylere muhtaç ederim. Ama ben iki halde de senin kulluğunu görmek isterim. Şimdi bizim her şeyin bir sahibi olduğunu anlamamız, mülkün sahibinin olduğunu anlamamız, vicdan azabından kurtulmamız, ruhumuzun ızdırap çekmesinden kurtulmamız için bu manada çok önemli.